Kısa yolu Fairy'nin en iyi temizliği.
Ben de beraber oynayak orada.
Uğraşan giller zorlu bulaşıklar için yoğun programı seçtiler. Pratik gillerse kısa programa geçtiler.
Bir buçuk yan gelip yatayım ha.
Suyla seçerek zorlu yağları kusursuz temizlik sağlar.
Hayat sana güzel. Altı da temizleneyim. Ana niye yürümüyorsun sen? He?
Her pakette 165
Ana şöyle açık yetelim mi Osman'a sen?
En iyi Fairy temizliği kısa programda bile.
Niye bak giderken yardımcı olsan, banyonu güzel güzel yaptırsak bak. Temiz temiz olsa. Geçen götüremediler mi sen onları? Osman götürdü. Osman seni güzel kaldırıyor değil mi ana şöyle? Ha? Osman'dan çekiniyor mu yoksa da ondan mı Osman'a sesin çıkmıyor?
Ne çekineceğim be?
Benden niye çekinecek ya? Ben evladı olurum ya. <clears throat> Ben elimden geldiği kadar yardım ediyorum.
Ama sen Osman hep de güzel oturuyor. Yandan bu şuralardan tutuyor. Ne?
Ağrıtmıyor değil mi?
Ağrıtmıyor değil mi? Bunlar hep ağrıttı değil mi?
Bu perşembeden pazara tüm araç gereç ve mobilya ürünlerinde ikinci ürüne net
Çok ağrıttılar. He?
Bizi geçeyim değil mi?